Kabuş kabuş ettiler.
Merhaba arkadaşlar, yani burada başlar. Ben Hamza ve bugün Spider-Man oldum.
Oturdum da. Yok.
Bakın.
Nasıl
Şey yapmışım ya.
Yok, otuz kırk lira karlar.
Dönününününü.
Aldılar, kabuş kabuş ediyorlar.
Eymen, çekip durma Eymen.
Sabah dokuzda gidersen buldum buldum.
Anne sildim zaten.
Bulamadın yoksa yok.
Sildim diğerlerini.
Neyse. Onu bozuluyor, onu bozuluyor. Oğlum kızacak sana.
Biliyorum.
Yukarı koy, yukarı. Aldığın yere koy.
Oraya koy. Şu şeyin içine.
Ne?
Neyin?
Bunun mu?
Oradan aldım. Hayır, o değil. Ha.
Dolabın.
Onun içinden aldım ben.
Oraya koy oğlum. Onu yeni aldı. Ötekini bozuldu da bir daha o bozulursa yandı.
Apple'a bak, Apple.
Yeni aldı yine.
Elma.
Ötekini bozuldu, kırıldı.
Apple diyor.
Gitmeyen silgi gidiyormuş.
Bağla.
Şunu niye yerine etmiyor?
Ha, şununki de gitmiyor. Korkuyor.
Nasıl yaşayan?
Hazırla alışlamıyor. Onda Geçen de karlar getirmiş ne güzel hiç
Orada
K H T.
yanlarında yatıyor. Hiç gitmiyor. Dışarı getirmiş onu söylettiydi. Kedi de etmiş ona.
Burası güzelmiş.
Kediye de tıslamış, bıklamış. Kedi de daha bakmıyor dışarı gözü. Sandalyeye oturttular. Karlar başka sandalyeye oturttular. Onun da aralarına oturttular. Kediye bağırıyor durmadan. Bağ bakıyor. Miyav, miyav. Kedi de orada yatmış böylesinden uyuyor. Hiç bakmıyor ona. Sen iki tokat atarsan daha kedi sana bakar mı?
Bakın bunu elimde tutmaya çalışacağım.
O kız ama. O erkek. Erkek kedi bakmıyor ona. Tokatladı.
hastaneden gelince ben doktora götürdüm ya, doktor yoktu. Annemin evinin altında park var.
Yiyen Betül mantar şey pilav.
Oraya koydum da kutusundan bile çıkmıyor korkuya.
Hmm.
Ot mot yedirdim yoldum da ona.
Bizim geç yemiyor. Ne ot ne çöp hiç.
Ot mu kaybetti, ne yaptı? Biraz midesini düzeltti.
O otlar yıkanacak. Çöp de dışarıda. Tabii onların midesi hassas.
Olmuyor. Hmm, arkadaşlar ben ne yapacağımızı düşünüp geliyorum.
O yıkanacak da öyle yedirir mi?
Arkadaşlar Rubik küp aldım.
Getirip de biz şey yapıyoruz. Yıkayıp da veriyoruz ama dışarının şeyini sana bu nereden dedim işte.
Bunun bir tarafını düzeltmeye çalışacağım. Hangi tarafı yapsam? Yeşil.
Pazarda.
Bir tarafını yüzde yüz yeşil yapacağım.
Pazar yaparken aldım pazara.
Ne?
Ekmek bile yemedik baksana la.
Şimdi adam yok ya. Günde iki ekmeği yemiyor bu.
Adam mı yiyoruz?
Ee, yemeye başladı.
Sıcaktan yiyemiyoruz. Ben şimdi pilav yiyeyim, azıcık mantar yiyeyim dedim ama yedim. Akşam da bir çorbayla.
Akşam canım istedi. Kırmızı biber dolması al yaptım kendim. Ben kendi başıma yedim.
Niye kızlar?
Yemedi çocuklar. Eymen, Eymen, döveceğim seni Eymen.
Ha, dokuz, dokuz, sekiz milyona
Yavaş yavaş gidelim haydi.
Hayır.
kırmızı biber şey zincirli ya.
Biraz fırınlayacağım canım bugün oldu.
Fırınaya, fırınladım, fırınladım, attım dolaba.
Ben de atacağım.
Derin dondurucu.
Yoğurtlamasını seviyorum.
Yok, Ramazan'da şey yaparız. Serin serin yeriz. Sarımsaklı.
İşte ben de yoğurtlamasını seviyorum. <laughs> Eymen bacakları geçtiler kedinin.
Biliyorum.
Kediye kızdı bakın. Babam.
Hı? Ne işin var senin burada dev gibi?
Sanki başka kedi gelse tepeleyecek ha. Yumağla birleştirse kim yener?
Gidemedin mi? Kapı bulamadın mı acaba? Çok mu
Hmm.
Yenge
sıkıldın?
Arkadaşlar birazcık düzeltmeye başladım bakın.
getirin bir tane yumağla bir yapayım baba.
Ha.
<laughs>
Yeşilleri yapıyorum.
Vardır aslında. İstiyorlar birbirlerini. Orada kaç tane kediyle gösterdik biz bunu da.
Ama çoklaşırsalar öyle zaten alışırlar yerken.
Kedi geldi bizim oturuma. Ke şey
Bunlar
Bir de
Kefken'de.
erkekler
erkek ya belki dövüşür.
Kefken'de oturduğumuz pansiyon var ya.
Aynen.
Pansiyonda oturduk, kedi geldi oturdu, oturma alanımıza.
O da var.
Öyle kocaman salon var koltuklarda. Geldi çıktı nereden geldiyse. Sarı bir kedi. Bu gördü pıhladı.
Ha.
Ben kızdı bağırdı.
İşte parkta bir tane sarı kedi yaklaştı. Bizimki de fısladı.
Hı.
Ama kutusundan ağır ha, dışarı çıkmadı.
Aha. Orada.
Nasıl kızıyor? Bilsen sen ona. Pıhlıyor, pıhlıyor.
Eymen biraz rüzgar çıkmış. Haydi gidelim.
<laughs>
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Yok.
Gel. Gel. Gel seveceğim seni gel. Gel. Gel seveceğim gel.
Sakin olun, dönsene.
Oğlandan götürüp ya sen nedir?
Yok be yok, ben yavaş yavaş şunları vurdum mu?
Ne var niye?
Anne hadi.
Of ya niye Şayna ben dersten çıkmadım ya.
Niye?
Oyun oynayacaktık ama. Roblox.
Hı.
Orada da oyna.
İşi çıktık mı bizim işin tamam.
Ne sıcacık mı çıkıyor?
Arkadaşlar son bir blok kaldı.
Esiyor. Ne var oğlum artık seni dışarı alamıyorlar mı?
Ah diye bir gidemedim.
Gel.
Ana!
Aa oraya. <laughs> Nazime'nin oradan yatıyor bu.
Oo, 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 oo.
Ah.
Gel oğlum. Gel ben götüreyim mi seni benim oğlumun yanına?
Biraz
Gel.
Kafasını vurdu serseri. Vay ya oraya doğru yatıyor.
Arkadaş olalım gel gel.
Beni seviyorlar diye gururlanıyor.
Bak nereye bulmuş muzur.
Zaman götürek ya.
Muzurluğu görüyor musun alası anası bak. Bak muzurluğa bak.
Hayır. Hayır.
<laughs> Seni seni çakal seni. Gel düşeceksin gene. Gel lan.
Gelmem diyor. Gelmem.
Gel
Gel lan. Gel oğlum. Gel lan.
Gel ya.
Çakır. Ne var orada?
Çardaklarda çok
Arkadaşlar son bir blok çok zor.
Şaka.
Uyuyordum artık sineğim mi depeledi beni, beni depeledi.
Anne.
Kim?
Ağam orada.
Sinek.
Kedi mi?
Hmm.
Niye?
Ne bileyim.
Nasıl debeledi?
Kedi geçiyor ya hep.
Kedine sormak lazım. Kedine sormak lazım.
Ablamın üstüne çıkıyor.
Neden beni depeliyorsun?
Bu mu yaptı?
Ee, üstüme hopladı.
Uyuyor diye yapıyor öyle.
He.
He, o oynamazsan uyursan ondan vurur.
<laughs>
Telefonla oynarken vurur.
Tipe bak tipe.
Otur ha vurur sen bana oynamayan diye. Ya kolu uyursa ya bacağı ısırır.
Ben de balkona perde merde bir şey gerdireceğim de atlamasını engelleyeceğim.
Arkadaşlar
Daha
Ne oluyor? Ne oluyor?
olmuyor lan.
Ne oluyor? Bir bakak ne oluyor? Bir bakak. Hayır ya.
Oluyor mu?
Bak.
Gece bir gitti.
Yapıyor mu?
Kız da saat üçe kadar uyudu. Uyumamış.
Oluyor gibi.
O üçte kaybetmişler bunu. Eee saat şeyde geldi on on birde.
Bu mu kendi mi geldi?
Hmm, biz bir şeye gittiydik yoktu. Gelmiş oturmuş eve. Evet, yatıyor evde. Evet.
Bizimki de merdivenlerdeydi. Pis. Ben de oğlumu severim ya.
Dümdüz gidiyor.
Oğluma nasıl bakım yapacağım bilmiyorum. Kilo alması lazım.
Hı.
Bir haftada
Sevdiğim mamalardan ver.
Arkadaşlar yapamıyorum lan.
bir haftada eridi, bir haftada.
Bakın uzun nasıl abla.
Arkadaşlar ben bunu çözüp geliyorum.
Alt üst gidiyor ondan. Ona çok.
Bunlar.
Şeyine bakayım içeriğine.
Arkadaşlar son hamleyi yapıyorum.
Bak bak nasıl.
Otur.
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 Kız otur dediydi. Hemen mamayı kız eline alasıya oturuyordu kız o. Niye oturmadı şimdi?
Oturuyor.
O kadar.
Ben geldim ya yengemin yanına.
Yani söylemesen de oturuyordu ki o.
Yengemin yanına geldim ya, o da beni taklit ediyor.
Yaptık. Ya, yaptık sonunda.
Aşk böceğim benim. Aşk böceğim. Şimdi yine. Nerede?
Şimdi ne oldu?
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Bay bay.
Et şey paketi var galiba.